Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün Arda ile maçlar atacağız. Ya ben ikimiz de ben de ben ben de ve Arda da kendi hesabımda, yani ben de Arda'nın hesabındayım. A- adım az. A- adım az. Ben. Neyse bu şimdi. Ha o zaman abi Sarp Aker şey kanalına göre bir tane kulüp kuralım mı Arda?
Evet. Evet de sen videoya giriş yapamadın ki.
Yaptım oğlum şu an videoda.
Hacker Games'ti falan. Kır. Videonun başlığını da şey yap.
Ben Black Hole'da yapacağım yani.
Arda Pro'yla Arda Arda Pro'suyla bir gün geçirmek.
Arda burasıyla bir <laughs> geçirmek yirmi dört saat boyunca zor açmış. Hadi. Bugün savaşta bu gameplay yapacağız. Yapacağız ne lan?
Live strong as the mountains.
En iyi oynadığım karakter arkadaşlar tabii ki de budur.
Live strong as the mountains.
Erdem Altın.
Yalan atıyor, yalan atıyor.
<laughs> Aynen vallahi he. Vallahi.
Yalan.
Vallahi.
I fight for my ancestors.
Ar Arda'yla maç yapmamı istiyorsanız like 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 like. Arda. Arda. Senin gelmen için ne lazımmış?
Like.
Evet.
Ve abone.
Ve bir şey diyeceğim. İnşallah telif yemeyiz. Çünkü şu an oyunun sesi açık ve telif yersek sıçtık.
I have lived strong as the mountains.
Ve çok kötü bir ses kayması var.
My mind is
Arda al. Diyeceğim, burada bir savaş topu gameplay değil yaptın, yeniliyoruz lan. Kendi kalene at bir.
live strong as the mountains.
Gelmem için en az bir
Oha! Oğlum daha ab aboneliğim yok lan. Ne diyorsun? altı abone falan mı?
My mind is clear.
O, o ideal. O ideal. Benim iki tane İngiliz yorumcum var. Bana yorum atmışlardı. Buradan onlara söylüyorum. Come to Turkey. Turkey. Turkey is very good.
One breath, one shot.
I'm loving color is uh, blue. Coming, coming. This is a very good. Okay? Okay. Tamam. Ve golü atsınlar. Boş ver, bırak. Golü atsınlar. Çok ses.
Var. Bir dakika, bir dakika. Tamam, geri geldim. Oyun sesini kısayım.
I am guided by
Haydi
Anasını sikerim.
the
arkadaşlar, bir on like gelirse bir daha ben geliyorum. yirmi like gelirse Ataberk'le ben geliyorum.
Ataberk'i daha bilmiyorlar oğlum.
otuz like gelirse bir sınıf geliyor.
Hadi oğlum, daha onları <laughs> bilmiyorlar, manyak. Ben bu almayacağım. Arda'nın noobluğu yüzünden yenildik zaten.
Hello hello everybody.
Hello everybody.
Yorumlara hello everybody yazanların hepsini Sarp kalp atıyor.
Arkadaşlar bu yoruma Sayko Arda yazanlara kalp atıyorum.
Hayır ya, ben Sarp Arda yazan herkese, herkese benden
<laughs> Bir yorum.
teşekkür ederim.
Bir yorum, bir yorum oğlum. Yorum atarsın artık onlara.
Ben İngilizleri çok severim. İngilizler love you, love you.
I lo love you. Anasını, hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Lock. Nesine dalıyorsun lan onu Allah. Oğlum çok kastı.
Böyle G G G G G G.
Tutarsın artık onu. Tutmalısın. Arkadaşlar Noob Psycho Baba Arda yazın yorumlara.
Sarpa ve ezikler yazara herkese kalp atın.
Bir şey diyeceğim, ben kanal sahibiyim biliyorsun değil mi? Bana sanki öyle bir şey yazacaklar.
Bu videonun altına prolar yazan herkese Sarp kalp atıyor değil mi Sarp?
Hayır. Ha, Sarp, Sarp Pro yazanlara hepsine kalp. Hepsine kalp.
Arda pro yazanların hepsine yorumla like atacağım.
Yorumuna. Güzel. Ama benim fikrim daha iyi. Arkadaşlar Sarp Pro Arda Noob yazanların yorumuna kalp atacağım. Yorum atacağım. Yorumun attığımız yerden kalp atacağım. Sabitlemeyi bilmiyorum ama deneyeceğim. Başka ne vardı?
Abone olmayı
Onun kanalı varsa ona da abone olacağım.
benim kanalım yok.
<laughs> Aç lan o zaman. Ataberk bile açtı. Ver topu. Ver topu oğlum çabuk. Ya salak ya.
Açarsam, açarsam vereceğim. Like atacağım mı? Like like.
Ne?
Like atacağım mı bana açarsam?
At, atmayacağım. Niye atayım? Kim söylemiş?
Abone olacağım.
Hayır. Kim söylemiş?
<laughs> Bu şey yapıyor beni.
Ağla lan.
Böyle sinirlenmeyecektik.
Aa!
Kardeşim yine. Çok sinir oldum. Ayağı çak. Normalde ayısızım.
Ha ha! Lan lan lan! I am a pro gamer. I am a hacker gamer. I am a pro gamer.
Oğlum biz niye gerizekalı? Biz proyuz. O da benim hesabım.
Kardeşim ben proyum lan.
Pro hesap.
Hadi lan.
Oğlum o benim hesabım.
Biliyoruz. Allah topu.
Evet.
Atmalısın. Yukarı dök. Lan nereye gidiyor? At at.
İşte ortalarından geçelim.
Savaş topu gameplay. Arkadaşlar sakın rastgele girmeyin.
Ondan kim kaldı be?
Sakın random girmeyin. Rastgele girmeyin. Yoksa yenilirsiniz.
Cep cep. Hadi gözümüz kapalı savaşçı seçeceğim. Ya da dur. Ben e, değiştire değiştire. Şöyle.
Gözü kapalı seç.
Şöyle.
Gözü kapalı seç.
Cin seçtim. Cin seçtim.
Ben ne seçtiğimi gördün mü?
Şöyle.
Şeli kaç kupaydı?
beş yüz üç.
beş yüz otuz altı.
otuz altı değil gibi.
beş yüz otuz altı.
Değil misin?
Evet. <laughs>
O zaman cidden hakkını vermeliyiz.
Ha?
Ah be, gol atıyorum, bir gaza geldim. Benim çelim ki otuz altı yaptı. Benim otuz altı oldu.
Ay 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 ay. Oha. Ondan atacak.
Hadi hadi hadi.
Ya, aga be.
Haydi son
Aga be. Hayır. Olmadı. Bizim Jack'in aksesuarı var ama.
Bir tane Abicim bu ne? Aga boşa gitti ulti. Ölmedim.
Abi. E his name is...
Abi hadi abi.
Nasıl girmedi ya?
Hayır. Gidecekler.
Pişak.
Çıkı baba. Baba hadi de hopla hadi de hopla.
O ne?
Toprak falan var ya şimdi hep boşa gidiyor.
Water.
Tepte geç.
Öl.
Allah Allah dedim. Artık yetti dedim. Yalnız şeyci bizde.
İzle.
Trenler başlayacak. Artık bundan sonrasında da Bu kod bir yapacağız. Ne demek o?
Vur be. Nasıl gol attığımı bilmesem de gol.
Normal ki. <laughs> Normal ki öyle atman.
Bir de adamdan sesi gibi oldu lan.
Olacağız. Binerken de
Öyle gibi oldu. Ya da adam attı kendisi.
Ya mal ya.
yolculuk yapacağız. Bu bizim e, sağlıklı
Seni kurtaracağım.
Huypu. Huypu.
O da ne değil ha.
Ver aa.
Bak aa, Çorsalar çok mantıklı. Top, topu onlara kaptırma bak.
Osman.
Onları alırsınız.
Topu onlara kaptırma bak.
Ah be.
Yok canım.
Finish'im.
Ama izin alınması lazım.
Savaş topu gameplay diye buna denir. O yıldız oyuncu oldum.
Gittiğin yerde bir ay kalacağım.
Güzel değil mi?
Evet.
O oğlum ya, babaannem de burada televizyon seyrediyor. Telefonla konuşuyor. Ne oluyor ya?
Hayır hayır. İzin almadan gidemezsin.
Aa, son ekranda kaldı.
Seyahat izni şart.
Abi.
Diyor bak.
Neden bu böyle kaldı?
Hayır, seyahat izni, izin alman lazım, anladın mı?
Neden bu böyle kaldı?
Ha, bir ay kalman gerekiyor gittiğin yerde.
Bu videoyu izleyeceğim kesinlikle ve like basacağım.
Tamam. Atarsın.
Bilmiyoruz artık.
Bir dakika.
Bilmiyoruz artık.
Okey oğlum, geldi işte.
Sen yarın gene işe gidecek.
Hala oradayım oğlum.
<laughs>
Oh, geldim sonunda.
English.
Erken istiyordu kız, bir aydır adam benim başımı bekledi.
Hello everybody.
Oruç tuttum ettim diye.
English by me. By Turkey, by Turkey, by Turkey.
Bir aydan
Hazır.
Anladın mı ben?
Hadi oğlum hadi.
öyle şey ya. Olur mu öyle şey?
Vlog çek bazen.
Beni bırakıp da kalkıp gider mi yani?
Bazen vlog çek, vlog.
Allah.
Vlog.
Bilmiyorum.
Böyle ev turu ya da Arda'yla saklambaç oynuyoruz.
Aa, Arda buluştuğumuzda o zaman seninle video çekeriz lan, Mavi Bahçe'de, koskoca Mavi Bahçe'de saklambaç oynuyoruz diye.
Yok öyle bir izin almadan bir yere gidemez.
Far away. This is my Katarenda.
Saat yedi. Evet. Anneannem sesleniyor.
This is my Katarenda. Ver lan topu.
Ben
Bir dakika versene ne olur, ben atayım. Kanal sahibiyim. Neyse at.
Açamadım, öldü.
Is a sen and
Hı hı.
Orada ne ara bitti lan maç?
you far away.
Oh yeah, bir görev kazandım.
This is my Katarenda.
Bir görev yaptım.
Hadi bay.
And to be on together. I know, I know.
Oley be be aynı yerde.
Hadi.
Açmadım.
Hayır, ben açtım şeyi ya. Box'u açtım.
Bugün Black Hole'da mega Bugün Black Hole'da mega kutu açtım.
Ben biliyorum biliyorum hile olduğunu.
altı yazdı. Sence ne çıktı?
Yüzünden olmadı.
Allah. Kapı çaldı, one minute.
Gidemezsin zaten.
Aksesuar.
Bak yirmi üç kişi ölmüş.
Vaka tespit edildi.
Aksesuar çıktı.
Hadi, hadi bay bay.
bin doksan iki hasta sağlığına kavuştu.
Sarp aksesuar çıktı.
Hem bakan hem bilim kurulu üyeleri açıkladı.
Ama bak bir gün bir, bir gün şey e, ne zaman olduğunu söyleme. Spoiler olmasın da. Sana ben biraz daha içerik bulayım sana. Biraz içerik bulayım.
Of tamam bulun da şu an videodayız.
Başvuranlara yapılan testlerde durum ne?
İçerik bulacağım Sarp'a içerik. Sevinin.
İstanbul'da
Sarp'la videolar gelecektir.
bizim yaptığımız
Facecam'i bir bulsun Sarp.
meşakkatli bir şey
Facecam'le video gelecek.
Face aynen.
tarama testi. Ee, bu nedenle biz
Zaten onu da düşünüyordum ha. İyi tahmin et.
azaldı diyemeyiz.
Şuna özel atıcı var. Helal. Bırak bırak.
Popülasyon taraması. Hasta sayısının düşmesiyle birlikte
Aa bir şaka mısın?
Oo, ananı.
sayısı da
Hile ha. Gerçekten bu oyun bana hile artık.
Bible.
Ya Penny.
Arkadaşlar en sevdiğiniz karakteri yorumlara yazın.
Ya beni benimkisini Arda bilir.
Testler bunlar. Ama tabii söylediğimiz gibi
Bibi.
Ya. Oha bilemedi.
Sağlık Bakanlığı da yeni bir tarama
Bibi değil mi lan?
Değil.
Leon.
Hayır oğlum ne alaka?
herkese yapılacak koronavirüs
Bibi.
Lan ne alaka Allah'ım ya Rabbim. Kaç yıllık arkadaşım bilemiyor.
Ne? Ne?
Crow lan Crow.
Aa doğru lan.
Ya senin ben ya. Senin ben ya.
Ama ben sen Bibi'yi seviyorsun.
<laughs> Ama en çok Crow'u seviyorum ya.
Crow çıkmıştı bir hesabına, o hesabı da çalınmıştı.
Bir de altı yüz elli kupada çıkmıştı, hatırlıyor musun?
Ne?
Herkese hava atıyordum lan. Çok mu aldım?
Vaka sayılarının binin altına düşmesi salgının bittiği
Çok, çok hava attı.
Ama hiç kimse altı yüz elli kupada Crow çıkarmamıştı.
öncesinde Ramazan
Aslında çıkardı da.
Bana altı yüz elli kupada Daryl, Daryl ya da şey çıktı, çıktı altı yüz elli.
De aynen.
Ama Black Black Bull'da.
Black Hole'da altı yüz elli kupada Poco çıktı lan, ne diyorsun sen?
Bu kişilerin hastasınız,
Hop çıktı. Ben bilmiyorum.
Aynen, Allah seni kahretsin, duvarı niye kırdın?
Kırdım onları. Kırdım ellerini onları.
Lan niye kırdın?
araştırma yapılıyor. Hastalık kontrol
E, daha güzel.
Nah daha güzel.
Covid on dokuz hastaları pozitif
Hiç güzel değil. Adam üç üç kişi kalede bekliyor diyelim. Nasıl atacaksın?
iki hafta karantinada kalmaları
Ha, doğru, o da var.
Bak orada ben olmasaydım.
Doğru.
<laughs>
Bunun sonrasında
And his name is John Cena.
Ama bak zaten rahat
Abi bu oyun yemin ederim hileli ya.
Ne yapıyorsun ya?
Pozitif çıkan Covid on dokuz hastalarının
Bana hileli bu oyun abi valla. Valla diyorum ya. At ileri, at ileri.
yani koronavirüsü
Ah, ayağımı vurdum.
O tileri asla.
Ah, ayağımı çok kötü vurdum.
çıkardı. Şimdi geldik bir
Ne kırıyor?
La ayağımı kırdım.
şey
Amına.
Ayağını kırdı.
önemli.
Büyük YouTuber'ın ayağı kırıldı.
Ah.
Çok çok.
La her videoda da bu ayak mı olur be?
Büyüyünce inşallah.
Sağlık Bakanlığı
Büyüyünce sen büyük büyük abonelere sahip olacaksın. Ama ama şimdi öğrenemiyorum.
Son bir maç daha atalım bari.
Enes Batur bile sıfır aboneydi.
Hadi hadi uzatma. Son bir maç.
Peki
Adamlar öyle öyle.
Oğlum zaten video on altı dakika oldu.
Yes, Sossi Joppi. Olsun oğlum. İnsanlar uzun video seviyor.
O cheater yetmiş, yedi yüz yetmiş yedi.
Aa evet. Acaba şey mi? Lord Ezel mi?
Hadi lan nasıl olacak sende, abartma.
Lord Ezel de var.
Karşıda iki kişi Türk ha.
Şimdi ya.
This is Naya Katarenda Enstrupiant. Ben önlerini kırayım.
Sen ne oldu?
Hayatımıza yeni bir uygulama daha kazandırdı.
Bilmiyorum.
Seyahatler artık
En sevdiğiniz karakteri yazın.
Hop.
Unutmayın bakın. En sevdiğiniz karakteri merak ediyorum.
Senin tahmin edeyim. Senin Leon mu?
azaltılması bekleniyor.
Yok.
Bibi.
İkisi, iki tane. Birincisini bildir. Sen bilirsin ya.
Evet. Bibi. Bir tanesi Bibi. Diğeri Cin.
Aa.
Cin.
Alakası.
Sen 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 de.
Ne sendisi?
Evet değil mi lan?
Ne sende oğlum? Sende bende yok. Ha hayır lan değil. Lan Tara lan Tara.
Ha unuttum lan.
Riskli olup olmadığı değerlendiriliyor.
Ben de unuttum.
Ama ben bir tanesini bildim oğlum. Sen bir tanesini bile bilemedin manyak.
Bu kod kontrol edilecek.
Olsun benim üç tane var mı?
Ne? Abi ben ama hesaplayarak atmıştım. Oradan nasıl gitti?
Akıllı telefon
A
Telif yersen ne oluyor? Ben bu bilmedim.
Oğlum sesler kesiliyor işte. Ses gelmiyor.
kod sayesinde seyahat edecek kişilerin riskli teması olup olmadığı kontrol edilecek.
Aa.
Kır lan.
Yani bizim o konuştuğumuz boşa gidebilir mi?
Salak kırdı. Aynen.
Uygulama H E S kodu işlemleri yeni kod
İnşallah boşa gitmez.
Evet, YouTube'un işi bu.
oluşturulan kodu
YouTube benim işim.
oluşturdukları kodu kullanarak
Gir. Oh be.
YouTube benim işim. YouTube benim işim.
kontrol edebilir.
Oha, karşıdaki bulu gördün mü? Sıfır kupası bir seviye.
Oluşturulabileceği gibi mesaj yoluyla da
Aa.
Görev tamamladım.
YouTube.
Ve mega kutu açıyoruz.
Al.
ulaşacak. H E S boşluk kimlik numarası boşluk kimlik seri numarası
Aç. Hiçbir şey çıkmadı.
Açıyorum.
ve kodun kullanılacağı gün seçiliyor.
Aç lan.
yirmi yirmi üçe
Basayım mı?
on ikide bir mi mega kutu var lan? Yok oğlum, büyük kutu açıyor.
riskli olup
Basayım mı?
Üstelik bu kod sayesinde yakalandığında
Sen büyük kutu açıyorsun sen.
<laughs> Aynen doğru, büyük kutu. Basayım mı?
Ya bir şey çıkmayacak, bas aç ya.
Bastım. otuz dört altın. otuz dört altın. Ne çıkacak lan? otuz dört altın. otuz dört altın.
He he, otuz dört altı. He he, otuz dört.
Vallahi billahi otuz dört. Vallahi otuz dört.
He.
Vallahi abi.
Tamam, ben inandım. Yemin et.
Vallahi billahi otuz dört.
Videoyu izlerken görüyorum.
Ve Abi! Oha!
E, hayatımıza girdi korona ile birlikte
Aksesuar geldi.
H E S kodu
Hiç şey çıkmadı.
çok daha fazla
Ne?
Hangi aksesuar göster çabuk.
altmış beş yaş üstüne gelen bir e,
Oha, çok iyi karakter.
aslında
Hep en istediğim karakter o, biliyor musun?
<laughs>
onu demeye çalışacak. İleri
Bunu da çok istiyordum. Bunu da mı çıkar?
Aynen. Hayır oğlum, Nita'da çıkardım.
pazar günü
Ya abi şakaydı demek ki.
Vallahi çıkardım.
birkaç saat de olsa çıkıyorlar ileri.
Ne çıkarttı?
Nita'nın aksesuarını mı al?
Aha! Oğlum zaten çıkartmıştık o.
He. Olsa çıktı zaten.
Aa, yirmi dakika olmuş video arkadaşlar, görüşürüz. Sizi seviyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın, paylaşmayı da unutmayın. Bay bay.
Sağlık koşullarını yerine sabit bir artış gösterirlerse.
Bay bay. Bay bay.